Hemşirelik hizmet sektörü olduğu için dilin yanında insan psikolojisini çok iyi bilmesi gerekiyor.
Bir de insanları seveceksiniz.
Yani psikolog aynı zamanda
Sevmezseniz olmaz. <laughs>
Evet.
hemşire. Hemşire 7-8 işi birden yapıyor. O kadar önemli ki erkek öğrencilerimizden bahsettiniz.
Evet.
Lütfen erkek öğrencilerimiz de yazsın.
Ben çok görüyorum erkek.
Tamam.
Hemşireliği yazsınlar. Onlara ayrı bir ihtiyaç var. Yani bu alanda karma olduğu sürece her zaman faydalı oluyor.
Hocam tematik dediniz ya, tematik olmak hakikaten çocuğa bir konuda çok yoğunlaşıp çok büyük bir bilgi birikimine sahip olmak demek. Biz mesela DGS sınavında Türkiye'de birinciyiz oran olarak.
Şimdi bu oranlara baksınlar işte bakın.
Niye? Çünkü çocuk 4 yıllığı da orada görüyor. Evet. Yanı başında hastanesini görüyor. Bir heyecanlanıyor. Aa, ben de öğretim üyesi olacağım diyor.
Hepsi bir arada.
O vizyona. Biz şeyi benimsiyoruz hocam. Biruni diyor ki bilime olan tutku ve çalışmaya olan azim. Üniversite değer verir diyoruz hocam. Üniversite lise değil. Okudun ondan sonra ne bileyim işte gittin sınava girilen bir yer değil. Üniversite değer veren, bu misyonu sağlayan, bu vizyonu kazandıran bir müessese.
Evet.
Ondan dolayı da DGS'de birinci olduk.